Merhaba, Bahçevizyon kanalına hoş geldiniz. Ben Alperen Atak. Bugün sizlere farklı bir video çekmek istedim. Dünyadan farklı sebzeleri tanıtmak istedim. Daha önce bu sebzeleri görenleriniz, duyanlarınız var mı ya da kullananlarınız? Bazıları farklı, bazıları tanıdık. Ben şimdi sırasıyla açıklayacağım. Şimdi şöyle gelelim. Burada Çin lahanası var. Bu daha çok salata yapımında kullanılıyor. Genelde Asya ülkelerinden ihraç ediliyor. Adı üzerinde Çin lahanası ama son zamanlarda Belçika ve Hollanda gibi ülkelerde de üretiliyor. Hatta Almanya'da da üretilebilir. Burada maydanoz kökü var. Arkadaşlar bu maydanoz kökü, örnek veriyorum, maydanoz hasatı diyelim 1 ay 2 aysa mesela filizlendikten sonra bunu 3 ay 4 ay gibi bırakırsanız, yani tohum evresine, tohum evresinden sonra tohumunu da aldınız, devam bırakırsanız 5 aylık 6 aylık süreçte bu şekilde kökler oluşuyor. Havuç gibi görünüyor. Beyaz bir havucu tabir edersek, yani tabiri caizse. Fakat tat olarak kesinlikle çok lezzetli. Ben bunun çorbasını yapıyorum. Yani resmen çorbaya tavuk kemik suyu katmışsınız gibi lezzet veriyor. Kereviz tadı veriyor. Bu da bu şekilde. Burada bir turp türü var. Bilenleri duyuyorum. Bazıları da hiç bilmediğini iddia ediyor. Şöyle yaprağından da anlarsınız. Bu bir turp çeşidi. Alabaş turbu. Ben de bunun, bu klasik boy. Bunun 3 boyu var. Bu küçük boyu, orta boyu var. Orta boyu şu boylarda. Bir de bir çeşidi var. 3 ila 5 kilo geliyor. Yani büyük bir lahana gibi boylara ulaşıyor. Bu da bu şekilde. Yani limonla, hafif tuzla çok lezzetli gevrek bir turp. Burada tatlı patatesimiz var. Gördüğünüz üzere. Bunu genelde Asya ülkelerinden alan çok oluyor. Afrika ülkeleri de çok alıyor. Ülkemizde son zamanlarda yavaş yavaş da tanınmaya başladı. Şekerli bir tadı var. Tatlı bir patates türü. İçi sarı renkte. Burada bu şekilde beyaz bir turbumuz var. Bu bazen yani yaklaşık 40 santim falan şu an 70-80 santime kadar da uzanıyor. Varyasyonlarına bağlı olaraktan. Şunu şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu maydanoz değil. Ege ülkelerinde bilenler var. Iğdır, Kars, hatta Azerbaycanlılar da bunu bilir. Ruslar da çok meşhurdur. Irak, Suriye taraflarında da bilenler var. Bu şekilde bu kişniş, koriyanda diyorlar Almanca. Kişniş çok sağlıklı. Asyalılarda da çorbalara katıyorlar. Genelde sulu yemeklere katıyorlar. Maydanoz diye karıştırıyorlar bazen. Kokusu çok ağır ama çok faydalı. Yani maydanoza 10'a katlar öyle söyleyeyim. Şöyle yakından göstereyim yapraklarını. Bende bunun tohumu var. Gayet basit yetiştiriliyor. Maydanoz gibi zahmetli de değil. Bakın burada Endivian salat var. Endivian diyorlar buna. Şöyle alt yapısını göstereyim. Şöyle çok sık. Arkadaşlar bu kıvırcık veya marul, örnek veriyorum, yerken herhangi bir acı ya da tatlı lezzet vermez. Ama bunda kekrek, acımtırak bir tat var. Çoğu bunu beğenmez ama bu şeker hastalığı açısından ve bağışıklık açısından çok sağlıklı bir salata türü. Yani bu sütleyen dedikleri bitki de nasıl süt var ya da bazı kara hindibayı kopardığınız zaman süt olur mesela yapraklarında. Bu tabi zamanı geçmiş olabilir ama yani şu şekilde yaklaş. Şurayı kestiğim zaman başlar sütler çıkmaya. Acımtırak bir tadı var ama çok sağlıklı bir salata türü. Kimlerde var bunun tohumu ya da bilenler var mı? Endivian salat diyorlar buna. Onun dışında şuraya geleyim. Bakın burada shigore deniyor buna. Bu da dediğim gibi Asya kökenli bir bitki. Arkadaşlar bu bir lahana çeşidi. Nasıl yemeği yapılıyor? Bunu ikiye bölüyorlar. Yavaş kısık ateşte haşlıyorlar ya da fırınlıyorlar. Fırından çıkardıktan sonra ikiye bölüp tereyağıyla <coughs> pardon, tereyağıyla pul biberle alt kısmını, düz kısmını yani tavalayarak o şekilde pişirmesini yapıyorlar. Gayet lezzetli. Üzerine de sonradan zeytinyağı, limon sıkıyorlar. Bu da bu şekilde. Burada anason bitkimiz var. Şöyle yaprakları dereotuna benzer ama bu anason kökü arkadaşlar. Bu kolesterole birebir, şeker hastalığına birebir, yani araştırın dedim. Bunu nasıl yapıyorlar? Kıyıyorlar yani soğan gibi çiğ şekilde biraz tuz, biraz zeytinyağı, biraz limon. Kokusu ağır geliyor bazılarına. Ben şahsen sevmiyorum ama sevenleri var. Bu da bu şekilde anason. Yani rezene tohumunun alt kısmı. Burada radicchio. İtalyan asıllı bir lahanaya benzer ama bu bir salatadır. Tıpkı bunda olduğu gibi acımtırak bir tadı vardır. Bazen görüyorum restoranlarda mesela böyle küçük küçük kıyıp salatanın kenarlarına ya da tabak süslemesinde kullanıyorlar. Ama bilseler ki bunun faydalarını, ben bundan salata yapıyorum kendime. Yani kırmızı lahanayı andırır. Bir lahana türü gibi. Ama salatası yapılıyor bunun. Çiğ şekilde tüketiliyor. Bakın burada enginar var. Bu Yani bebek enginar diyorlar İtalyanlar buna. Enginarın bir çeşidi ama bizdeki gibi çanak enginar değil. Bunu ilerleyen zamanda bir salatasını yapmak isterim. Dileyen olursa ya da nasıl soyulduğunu göstermek isterim. Yani buradan soyuyoruz biz bunu. Çanak enginara benziyor tabi soyuluş tarzı ama çanak enginar gibi diplenmiyor. Yüksek bırakılıyor. Lale gibi üst kısmı ikiye bölünerek kullanılıyor. Salatası yapılıyor. Yemeği de yapılabilir. Bu da bu şekilde. Karaciğer dostudur arkadaşlar. Yani aklınızda bulunsun. Enginarı tüketmeye çalışın. Karaciğer dostudur. Bakın burada da sivri lahana var. Sivri lahana son zamanlarda önceden pek alan görmezdim. Sadece Almanlar alırdı ya da diğerleri. Türkler de son zamanlarda almaya başladı. Soruyorum. Komşularımdan da görüyorum. Arkadaşlar bunun lahana sarması daha lezzetli, daha kılçıksız oluyormuş. Yani bu da bu şekilde bir... Bu en küçüğü. Yani elimle şöyle ölçtüğümüz zaman yaklaşık 40 santime kadar da büyüyor. Bu da bu şekilde. Burada tekrar İtalyan Akdeniz bitkisi olan Çima Rapa. Ben bunu çok araştırdım. Türkçesini bulamadım. Bilenleriniz var mı? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bakın brokoli gibi içerisinde şu şekilde kalpleri var brokoli gibi. Yapraklarına baktığım zaman Çima Rapa, bunu anlatacağım şimdi olduğunu. Turp yaprağı gibi ama geneline baktığımız zaman içerisinde bir brokoli gibi barındırıyor. Bunu salata olarak da yapıyorlar. İtalyanlar genelde alıyor. Afrikalılar alıyor. Son zamanlarda görüyorum Türkler de alıyor. Çok hoşuma gidiyor ben bunu görünce aldıklarını. Çünkü yeşillik arkadaşlar zarar getirmez. Bunu buharda haşlıyorlar brokoli gibi. Zeytinyağı, limon, sarımsak bu şekilde hafif buharda haşlayarak tüketiyorlar. Ispanak gibi kavuran da var. Tabii makbul olanı buharda. Onun dışında şurada tekrar bir şey göstereceğim. Bakın bu Löwenzahn diyorlar Almanca. Şöyle şuraya getireyim. Arkadaşlar buna Löwenzahn diyorlar. Kara hindiba. Kara hindiba'nın yani endüstriyel hale getirilmişi. Yani örnek veriyorum kara hindiba yabani olduğu için bu da evcilleştirilmiş formülü mü diyeyim ne diyeyim. Bu daha da uzuyor bazen. 60 santime kadar. Şu an 40 santim falan bu. Bu da keza kekrek, acımtırak, sütlü bir tadı var. Şöyle şuradan çıkacak mı? Çıkmayabilir. Tazeyken geldiğinde daha farklı olabilir ama bu da bu şekilde. Bunu da salata olarak tüketiyorlar. Hafif tekrar buharda haşlayıp tüketenler de var. Bu da tekrar kolesterol ve şeker hastalığına çok iyi geldiğini söylüyor. Genelde ben bunu görüyorum. Yaşlılar daha çok tüketiyor. Yani Eski topraklar zararlı olsa bunu yemezler. Bu da bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Bu bitkilerden eken, tohumu olan veya tüketen var mı? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Videolarımı sayfalarınızda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Almanya Nürnberg'den herkese selamlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.